Şimdi bu içeriği açtım ama gerçekten burada vakit geçirmeme değecek mi acaba sorguları muhtemelen kafanızda dönüyor şu anda ve kim ne diyebilir? %100 haklısınız. Her konuda büyüme ve rekabetin arttığı bu zamanda artık hepimiz her an verimli olmak zorundayız, değil mi? Boşa geçirecek bir saniyemiz bile yok. Her saniye, her dakika bizim için, geleceğimiz için, hayatımızı şekillendirmek için çok önemli. Ve bu yüzden harcadığımız, tükettiğimiz her zamanın çok anlamlı, çok verimli olmasını istiyoruz ki hayata yetişebilelim. Gerçekten koşup duruyoruz. Zaman inanılmaz hızlandı. Artık hiçbir şeye vaktimiz kalmıyor. 24 saat bize inanılmaz az geliyor. Yapmak istediğimiz çok fazla şey var fakat zaman yok. İş dünyasında çok kullanılan hustle culture diye yeni bir kavram vardır. Sürekli bir şeylere koşturmak, o toplantıdan buraya girmek, asla herhangi bir şeye fırsat bulamamak, zaman yaratamamak anlamına gelir. Ve bir yandan havalıdır da, değil mi? Ya işim var, toplantım var falan demek insanlara havalı görünür. Bazen çok yoğun olan günlerde birisiyle konuştuğumda ya inanılmaz yoğundu, bugün 15 saat çalıştım artık böyle şaşı bakıyorum dediğimde aman iş olsun da ya olsun boş ver ne iyi falan gibi tepkilerle karşılaşıyordum. Bunun tabii ki mevcut ekonomik durumla bilgisi var yani, hani işte bir şekilde iş varken yap ki gelecekte ne olacağı belli olmaz gibi bir karamsarlık da var işin içinde. Fakat artık zaman bizi büyük performans özneleri haline getirdi. Sadece işini iyi yapması gereken, çok çabalaması gereken, başarılı olması gereken, güzel olması gereken, zeki olması gereken nesneleriz artık. Chul Han'ın bazı kitaplarından bu bölümde birazcık alıntı yapacağım. Fakat benim de okumaya başladığımda tokat gibi yüzüme vuran ve kardeşim birazcık alıştırsaydın dediğim bir bölümle açılışı yapayım isterim. Prometheus miti, kendi kendisine şiddet uygulayan, kendi kendisiyle savaş halindeki günümüz performans öznesinin psikolojik aygıtının bir sahnesi olarak yeniden yorumlanabilir. Kendisini özgür zanneden performans öznesi aslında Prometheus gibi zincirlenmiştir. Kitabın başında yazıyor bu. Vicdansız adam alıştırsaydım biraz. Performans öznesi olduğumuz gerçeğiyle bir anda yüzleşmek ve kapitalizmin, mevcut sistemin bizi sürekli daha hızlı olmaya, rekabette daha fazla yer edinmeye itmesi ve bizim de hiçbir anımızı boş geçirmek istemememiz, boş geçirdiğimiz bir anı düşündüğümüzde vicdan azabı çekmemizin sebebi budur efendim. Bu dönemle, kıyaslamalarla, sosyal medyayla, her şeyin çok olumlu görünmesiyle ilgili bazı kısımlara değineceğim. Fakat öncesinde şunu söylemek isterim. Ya böyle ara ara malumat furuş buluyorum kendimi. Fakat Instagram gönderilerime de baktığınızda aslında şunu görebilirsiniz. Ben bu konuların tespitini yaparken, bu konular hakkında okuduğum şeylerden bahsederken ve bazen de öneriler sunarken ben bunun tamamen dışındayım. Bunda böyle şeyler yaşanıyor ve sizin de haberiniz olsun. Bunlardan diyor değilim. Zaten kendimden yola çıkıp bu şekilde okuduğum şeyleri, dinlediğim şeyleri, düşündüğüm şeyleri anlamlandırıp size anlatıyorum. Yani hiçbirinde iddiam ben bunların çok dışındayım ya, hiçbirini yapmıyorum, ay çok enteresan toplumun bunu yapması falan gibi şeyler değil. Gayet de içindeyim. Kendim de gözlemliyorum, anlamlandırıyorum ve gelip bakınız böyle bir şey var diye anlatıyorum. Bunu her içeriğim için şu an belirtmiş olayım. Gerçekten yaşamıyorsam anlamlandıramıyorum ve anlatmıyorum. Yani hepimiz için geçerli bu anlatacaklarım.
Chul Han Şeffaflık Toplumu isimli kitabında her şeyin nasıl bu kadar olumlu hale geldiğini, nasıl bir olumluluk toplumu haline geldiğimizi anlatıyor. Ve bunun en başında şeffaflık toplumundan bahsediyor. Aslında sosyal medyanın, internetin yayılmasıyla birlikte herkesin her şeye, dünyanın herhangi bir yerindeki insana çok hızlı bir şekilde erişebilmesi, onu çok şeffaf bir şekilde görebilmesi, herkes için hızlı algılanabilir bir şeffaflık toplumu ortamı yarattı. Bir şeyde sizi mutlu eden şey onun gizidir. Tamamen şeffaf olması sizi heyecanlandırmaz. Hepimiz sosyal medyadayız artık, her şeyimizi biliyoruz değil mi birbirimizin? Yani nerede tatile gittim, neler yaptım, neyi seviyorum, hangi yemeklerden hoşlanıyorum, hangi müzikleri dinliyorum. Bunların hepsini biliyoruz değil mi? Sadece yakın arkadaşlarımızın bilebileceği birçok özel şeyi yüzlerce insanla paylaşıyoruz. Kendimizi göstermek istiyoruz, var olmak istiyoruz, takdir toplamak istiyoruz. Buna biraz psikanalitik süreçte baktığımızda aslında gün sonunda hepimiz sevgi ve ilgi istiyoruz. Çocukken bize bakım veren, bize tatlış tatlış bakan ve tüm ihtiyaçlarımızı karşılayan, sürekli dünyayı onun gözünden anlamlandırdığımız kişinin bize hissettirdiği o ilgiyi, kocaman sevgiyi istiyoruz. Ve sosyal medya bunun için çok güzel bir yer. Ben mesela 5 sene önce böyle şeyleri arkadaşlarıma anlattığımda of ya Betül ya tamam ya of falan diyorlardı. <laughs> Yani bir kitle en azından sürekli bunlardan bahsetmemden hiç hoşlanmıyordu ve bunu sosyal medyada yaptığımda bundan hoşlanan bir sürü insan bulabildim. Ve ihtiyaç duyduğum ilgiyi, takdiri çok daha hızlı bir şekilde kazanabildim oradan. Düşünsenize tüm dünyayı gezip kapı kapı bildiklerimi anlatıp aynı oranda kişiyi gerçek hayatta bulmaya çalışsaydım işim hakikaten zor olurdu. Ve bir makyaj yaptığınızda, kendinizi güzel hissettiğinizde, saçınızı yaptığınızda, bir yemek yediğinizde arkadaşlarınızın buna wow ne kadar güzelmiş deme ihtimali belki onda birken bir hikaye paylaştığınızda sizi tanıyan tanımayan bir sürü insanın alev atma, vay harikasın falan deme ihtimali daha yüksek değil mi? Bu takdiri ve ilgiyi çok daha hızlı bir şekilde toplayabiliyoruz. Ve bu elbette biraz da toplumsal yapımızın desteklediği bir süreç. Aman enişten ne der, dayınlar bilmem ne yapar falan diye büyütülen çocuklar olduğumuz için benlik ve özgüven konusunda biraz soru işaretleri yaşamış ve büyüdüğümüzde bu takdire, bu ilgiye daha fazla muhtaç olmuş olabiliriz. Yani elbette sosyal medyayı tüm dünyaya kıyasladığımızda çok fazla kullanıyor olmamızın bir sürü sebebi var fakat bu da onlardan bir tanesi muhtemelen. Bu konuyla bağlantılı olarak Chul Han'ın söylediklerini şöyle özetleyeyim. Şeffaflık Toplumu isimli kitabında artık her şeyin çok fazla şeffaflaştığını, sosyal medyanın, internetin insanları çok şeffaf hale getirdiğini, bunun da ortadaki gizemi tamamen kaldırdığını ve birbirimize karşı merakın artık bulunmayan bir şey olduğunu, görülmeyen bir şey olduğunu söylüyor. Haklılık payı var. Bir şey gizliyse, bir şey gizemliyse çok daha merak uyandırır tabii ki. Onun hakkında daha fazla şey bilmek isteriz. Onun üstüne daha çok düşeriz. Fakat yeterince şeffafsa bunun için çabalamam gerekmez. Herhangi bir merak duygusu uyandırmaz bende. Bu şeffaflık bize aynı zamanda olumluluk toplumunu getirdi. Zira insan sosyal bir hayvandır. Sosyal grubunda kendini nasıl anlamlandırırsa, nereye konumlandırırsa öyle hisseder. Eğer kimse sizi zeki bulmuyorsa ve siz zeki olduğunuzu düşünüyorsanız ya da kimse sizi güzel bulmuyorsa ve siz çok güzel olduğunuzu düşünüyorsanız <laughs> Banu Alkan geldi aklıma. Bu biraz psikotik bir süreçtir. Yani dış dünyayla bağlantını kopardın ve kendi gerçekliğini yaratıp ona inandığın süreç. Bunu tabii ki mikrodozlarda hepimiz yapıyoruz ama çok makro artık tamamen dışarıdaki gerçekliği yok sayan bir hale gelmek pek de sağlıklı bir durum değil. Bu yüzden içinde bulunduğum sosyal ortamım beni nasıl anlamlandırıyorsa ve ben o sosyal ortamda nasıl konumlanıyorsam kendimi öyle anlamlandırırım. Ve ben elbette sosyal ortamımda havasız, güçsüz, zeki olmayan, çirkin, sıkıcı falan birisi olarak addedilmek istemem, değil mi? O zaman insanlar bana saygı duymazlar, beni sevmezler ve sevmelerine saygı duymalarını istediğim için hep güzel yanlarımı göstermeye çalışırım. Bunu sosyal hayatımızda, gerçek hayatta çok fazla saklayamayız. Yani bir kriz gelir, sorun çözmemiz gerekir. Bir sürü modumuzu aslında gündelik hayatta çok nüanslarla gösteririz. Fakat sosyal medyaya seçip atarız. En güzel anımı, göbeğimin en düz olduğu anı, yüzümün en iyi görünen şeklini atarım. Ya da başarılarımı paylaşırım. Sevgilimle kavga etmişken ya da ağlarken gidip fotoğrafımı atmam. Böyle şeyler ara ara çıkıyor ve çok beğeniyorum gerçekten ama bunlar böyle bir anda çıkıp gidiyorlar. Wow, harekete bak ne kadar farklı, ne kadar fantastik falan diye bakıyoruz buna. Çünkü bu kadar olumlu şeyin olduğu ve aracın mesajının olumluluk olduğu bir yerde olumsuz bir şeyle karşılaşmak bize çok garip geliyor. Hala haklıyız. <laughs> Ve burada şundan da bahsetmemde fayda var. Ara ara görüyorum böyle işte başkalarının kötü hayatına bakıp kendini iyi hisseden insanlardan tiksiniyorum falan gibi romantik sözler, pek de gerçekliğe yakın olmayan cümleler görüyorum. Kıyas sosyal psikolojide çok önemli bir noktadır. Tam da demin bahsettiğim konu sebebiyle. Yani kendinizi 100 tane Einstein'ın olduğu bir odada ya da 100 tane 3 yaşında çocuğun olduğu bir odada hayal edin. Einstein'ların olduğu odada muhtemelen ben çok zekiyim ya demezsiniz, değil mi? Eğer bir adada yaşasaydınız o grubun en zekisi muhtemelen siz olmayacaktınız. <laughs> Hala şüphe payı bırakıyorum. Ama çocukların olduğu odaya giderseniz eğer oradaki en zeki, en cevval, en pratik düşünen kişi siz olacaktınız. Yani içinde bulunduğumuz sosyal ortam kıyaslamaya çok müsait. İnsanlarla kıyaslayıp kendimi anlarım, anlamlandırırım. Ekonomik durumu epey kötü olan bir gettoda yaşadığınızı düşünelim. Eğer ayda 40-50 bin lira kazanan bir memursanız orada çok zenginsiniz. Fakat İstanbul'un havalı yerlerinden bir tanesinde bu parayı kazanıyorsanız eğer fakirsiniz. Bu makul bir gerçekliktir. Yani insanlarla kendinizi sakın kıyaslamayın. İnsanların ne dediği asla umurunuzda olmasın falan gibi sözler fazla romantik ve gerçeklikten uzaktır. Bu yüzden kendimizi insanlarla kıyaslarız. Bu çok normal bir süreçtir. Fakat bunun sağlıklı ve sağlıksız versiyonları vardır. Sürekli kendimizi kıyaslayıp sürekli kendimize kötü sözler söylemek, kendimizi heder etmek pek de iyi bir nokta değildir. Ve kötü haberi veriyorum. Sosyal medya bununla ilgili bize çok güzel bir altyapı sunuyor. Öncesinde sadece sosyal ortamım, gerçek hayatta bulabildiğim, gerçek hayatta olduğum arkadaşlarımla kendimi kıyaslayabilirken şu an sosyal medyada sadece en iyileri, en güzelleri, en başarılıları görüyorum. Ve kendimi o arka tarafta görmediğim 1 milyon başarısızdan ziyade başarılı olmuş o 10 kişiye bakıp kıyaslıyorum. Ben hiçbir şey yapamadım. Ne kadar kötüyüm diyorum. Buna Survivor Bias deniyor. Bir safsata çeşididir ve sadece başarılı olanlara, sadece çok güzel olanlara, sadece çok zeki olanlara bakıp kendimizi başarısız görme meylimiz. Elimizdeki o çok güzel olumlu havuzla sadece kendimizi kıyaslamak. Yani gerçekten 100 tane Einstein'a bakıp Kendimizi ya ben hiç zeki değilim ya falan diye heder etmekle aynı şey aslında. Sosyal medyayla hayatlarımız sosyalleşti. Zaten evrimsel bir altyapımız vardı. Sürekli iyi yanlarımızı göstermekle ilgili ve her şey bu şeffaflık toplumuyla birlikte olumluluk toplumuna dönüştü. Ve biz sadece olumları gördüğümüzden sürekli kendimizi onlarla kıyasladık ve kendimizi heder edip bir performans öznesi haline dönüştük. Sıralama böyle bence, aralara bir şeyler daha sokuşturabiliriz. Ayrıca şunları da hiç sevmiyorum yani, böyle başarı hikayeleri, ben başardım sen de başarırsın bilmem ne falan. Sadece başarılı olanlar, çok iyi olanlar, batırma hikayeleri olduğunda bile milyarder birinin batırma hikayesini dinliyorsunuz. Sürekli herkes çok anlamlı başarı hikayelerini anlatıp duruyor. Ve gerçekten onlarla kıyaslıyoruz kendimizi. Ben bunu marka sahiplerinde de çok görüyorum. Kendini gidip en iyi markalarla kıyaslıyor. Ya kocaman pazarlama ekipleri olan, reklam bütçesi onunkinin 10-15 katı olan markalarla kıyaslıyor. Çok satış yapıyorlar. Ya sen niye onunla kıyaslıyorsun kendini? Siz aynı segmentte değilsiniz. Sakin ol. Kendine bu haksızlığı yapma. Aynı şey bizler için de geçerli ve gördüğünüz üzere bu süreç aslında çok yavaş ilerleyen bir süreç. Yani değişimle ilgili şu teşbihi seviyorum. Havanın kararması ya da havanın aydınlanması gibi. Ben ikisini de çok severim ve böyle oturup izleyip havanın karardığı anı yakalamaya çalışırım ve hiç yakalayamadım. Çünkü çok yavaş, progresif, kademeli şekilde olan, ilerleyen bir şey bu. Devrim değil, bir anda olan değil, evrim şeklinde yavaş yavaş olan bir süreç. Bu yüzden fark etmek, bu yüzden ne olduğunu anlamak çok zor. Yani bir şeylerin içindeyiz, sürekli vicdan azabı çekiyoruz, kendimizi kötü hissediyoruz, eksik hissediyoruz. Çünkü çok yavaş ve anlamlı bir şekilde birbirini destekleyen süreçlerle oluştu bu ortam. Ve bunları bilmek gün sonunda tamamen işe yarar mı? Hayır. Yani bence hayır. Fakat şöyle güzel bir söz var. Nedeni bulman sorunu çözdüğün anlamına gelmez. Fakat sorunu çözmek için nedeni bulman gerekir. Bu yüzden biz gidelim biraz soruşturalım. Yani bakalım altından nedenlerine, ne hissettiğimize ve herkesin neyin içinde olduğunu, aslında hepimiz aynı şeyi yaşıyoruz ve bu dışarıdan nasıl görünüyor? Gün sonunda biraz yardımcı olabiliyor. Ayrıca yine konuyla bağlantılı ve dışarıda ördek gördüğümde ya ne güzel bulmuşlar ya falan dediğim tatlı bir kavram var. Ördek sendromu. Ördekler biliyorsunuz suyun üstünde böyle hiçbir şey yokmuş, harika süzülüyorlarmış gibi görünürler. Fakat birazcık suyun altına baktığınızda bayağı emek verdiğini, inanılmaz çaba sarf ettiklerini görürsünüz. Dışarıdan bu olumluluk toplumuna, sosyal medyaya bakışımız da böyledir. Yani birisinin tatile gittiğini, keyifle tekneden atladığını görüyoruz. Fakat arka tarafta 11,5 ay boyunca bu tatile gitmek için çalıştığını görmüyoruz. Ya da bu tatile gitmek için ne kadar kredi çektiğini ve bunu ne kadar süre ödeyeceğini bilmiyoruz. Ona bakıp aa be hayat sana güzel ya diyoruz. Başarılı bir insan gördüğümüzde oh be vallahi yırtmış ha diyoruz ama arka tarafta ne kadar çalıştığını bilmiyoruz. Bunu da es geçmemek gerekiyor. Önemli bir nokta. Tüm bunlarla birlikte performans nesnesine dönüşme halimiz, tüketilecek şeylerin çok fazla olması, sürekli artması ve bizim de bir tüketim açlığıyla hepsini tüketmek istememizle bağlantılı bir durum. Yani ne kadar hızlı olursam o kadar çok şey tüketebilirim. Hiçbir şey kaçırmak istemiyoruz. Her şey bizim olsun, her şeyi deneyimleyelim istiyoruz. Her şeyi tüketmek istiyoruz. Bu yüzden ne kadar hızlı tüketirsem o kadar fazla şey tüketebilirim. Çünkü belli ki bir şeylere yetişemiyorum diye düşünüyoruz. Bu yüzden her şeyi çok hızlı bir şekilde tüketmeye çalışıp performans nesnesi görevimizi en iyi şekilde ifa ediyoruz. Evet Betül, anladım fakat şimdi ne yapalım diye düşünüyorsanız haklısınız. Önerim yok demek isterdim aslında yani.
Bu noktada çekilmek isterdim. Çok bireysel bir şey çünkü ne yapılması gerektiği. Gün sonunda her şey aslında biraz daha duyarsızlaştığımız işte kendini bil, kendini sev, insanlarla kıyaslama falan gibi noktalara çıkıyor. Bu yüzden hayatı nasıl anlamlandırıyorsunuz? Kendinize nasıl konuşuyorsunuz? Neler size iyi geliyor? Biraz kendi zihin setlerinize göre bunu belirlemek iyi olacaktır. İki önceki videom da size yardımcı olabilir bu konuda. Öncelikle şunu bilmekte fayda var. Yani oh be hayat sana güzel falan diyoruz ya, bu ördek sendromunda arka tarafta kişilerin ne yaşadığını hiç bilmiyoruz. Hepimizin bambaşka hikayeleri var. Çok farklı deneyimler yaşıyoruz. Yani ikiz kardeşler bile hayatı aynı noktadan, aynı yerlerden, aynı anılarla deneyimleyen kişiler bile bambaşka şeyler görüyor. Bu yüzden yani insanlara bakıp ah be vallahi yırtmış, ah ya hayat sana güzel falan demeyin. Kendinizi hem edilgenleştirmeyin hem de orada yani biraz haset var sanki içinde bu davranışın. Bu yüzden bunu yapmayın. Ördek sendromuna katılmayın eğer yapıyorsanız. Bambaşka bir deneyimi, bambaşka bir hayatı oldu ve ben şu an baktığımda çok kısıtlı, bana gösterilen o küçücük çerçeveden onunla ilgili bir şeyleri anlayamam ve kendimle kıyaslamam doğru olmaz. Deyip birkaç dakika önce söylediğim insanlarla kendinizi kıyaslamayın falanın ne kadar romantik olduğunun aslında birazcık o sağlıklı kısmına geçirmek istiyorum sizi. Gün sonunda evet, çevreme bakarak, kendime bakarak bir yere konumlandırıyorum kendimi. Fakat referans benim. Ortamdaki en az para kazanan kişi siz olabilirsiniz. Fakat çok zorluklardan gelmişsinizdir. Gerçekten sizin için çok büyük mesafeler kat etmişsinizdir. Ve önemli olan budur. Ek olarak sosyal medyada gizliliğinize olabildiğince önem vermenizi öneririm. Yani gidip her şeyinizi paylaşmak, tüm şeffaflığınızla sosyal medyada olmak bence mantıklı değil. Yakınlarınızın, çocuklarınızın, sizin bence her şey sosyal medyada olmasın. Biraz bu konuda belki bilinçli kullanmak iyi olabilir. Çok fazla anlamsız Reels izlemek, insanların hayatlarına sürekli bakmak, kaydırmak ve ister istemez onlarla kendimizi kıyaslamak. Komik bir şeyler izlemek, bilgi veren bir şeyler izlemek anlamlı. Yine beni bir performans öznesi yapıyor tabii ki. Ama insanların hayatını çok fazla izlemek, bu kültürü beslemek, sosyal medyanın bu kullanımını desteklemek anlamına da geliyor bir yandan. Bu yüzden belki bunları azaltmak bir seçenek olabilir. Yani benim önerilerim bunlar. Daha bir sürü şey söylenebilir, yazılabilir ama siz de aklınıza gelenleri yazın yorumlara. Gün sonunda ortada anlamaya çalıştığımız bazı gerçekler var. Hayatı daha güzel ve anlamlı kılmaya çalışıp, daha iyi anlayıp ona göre geleceğimizi şekillendirmeye çalışıyoruz hep birlikte. Bu da belki yolunuzu ufak da olsa aydınlatır, tatlış bir ışık olur. Her seferinde kısa olması için elimden geleni yapıyorum. Fakat gerçekten Reels'a bir dakikada sığmanın acısını biraz fazla yaşayıp biraz fazla biriktirmişim sanırım. Giderek dengesini bulacaktır diye düşünüyorum. Efendim iyi ki buradaydınız. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir olabildiğince. Ben yine buralarda yeni içerik konularımı yazmaya, çizmeye, düşünmeye devam edeceğim. Biraz daha sık ben isterseniz Instagram sayfalarımı ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca içeriği beğenmeyi, kaydetmeyi ve arkadaşınıza atmayı tabii ki de unutmayın. Yani benim için dışsal motivasyon bu tabii ki. İletişim döngüsünün geri bildirimi, sizden gelenler aslında benim için bu ve ne düşündüğünüzü anlamak, anlamlandırmak için önemli. Bu yüzden düşündüğünüz şeyleri yorumlara yazın. Beğendiyseniz beğenin. Aa kankito bak senin de hoşuna gider bu dediğiniz bir arkadaşınız varsa da yollayın gitsin. Ve kendinize bu süreçte iyi bakın, tatlış bakın. Oturun biraz Düşünün, notlar alın, yazı yazın, şarkı söyleyin, koşun, bağırın, oynayın. Ya da bazen üzülün, kederlenin, bağırın falan. İşte nasıl iyi geliyorsa size. Bir de arada performans öznesi olmaktan sıyrılıp böyle boş boş duvara bakmanızı çok öneririm. Durmak bu hızlı dünyada kulağa çok kötü ve zorlu geliyor biliyorum. Fakat aslında zihnimizin çok çalıştığı harika bir eylem. Bu yüzden ara ara durmanızı, şöyle mümkünse etrafta varsa ağaca, bulutlara falan bakmanızı öneririm. Bir sonraki buluşmamıza dek kendinize iyi bakınız efendim. Hoşçakalın.